Şehre getireceği yük 3 milyona yakın bir nüfus.
Yani bu şehrin aslında daha da büyümemesi lazım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Özetle. Yani artık durması lazım.
O konuda sanırım herkes hemfikir İstanbul'da.
Kürşat Bey, başka bir şey söyleyeyim. Şu anda diyorum ya 20 milyon insanı <clears throat> bakıyor. Bir başka veriyi paylaşayım sizinle. Adresinde yani konut olan ama boş olan konut sayısı 750 bin.
Boş konut. Yani kiracı da yok, şey de yok.
Boş konut. Birinin ikinci evi, birinin atıyorum
Ama
Ama bir
yazlıkta
konut
yandan
yaşıyor.
eksikliğinden bahsediyoruz.
konut
Efendim?
Yani konut eksikliğinden bahsediyoruz.
bulunamıyor, konut arzı az.
Ama konutlar boş. Bu konuda bizim konut politikalarımızı açıklayacağız. Mesela evi var, bravo, evi var, boş tutuyor değil mi?
Yani kullanılmayan konutlar yapmışız, öyle mi?
Ondan daha fazla vergi almak zorundayız. Çünkü evini boş tutamaz bu şehirde. Dünyada bu uygulamalar var. Yani Londra'da, Paris'te, birçok yerde var.
Tabii, tabii.
İkinci evini boş tutacaksa ona göre ekstra vergi ödeyecek. O vergiyi biz konut fonuna aktaracağız ve konut üreteceğiz gibi. Bu modelleri çalıştık, sunacağız. Bunu niye anlatıyorum? İstanbul zaten şu anda aslında 21-22 milyonu oluşturmuş.
Yani istihap haddini doldurdu İstanbul artık ya.
Tabii ki doldurmuş.